Hazırsan hemen mutlak değer eşitsizliklerle 3. ders videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Çok güzel anlatımlarımız olacak. 4 tane çok güzel yeni nesil sorumuz var. Orada da güzel bir taktik öğreteceğim. Hani uzun uzun uğraşmayın diye çat diye ne yapabilirsiniz? Zaman kazanıp soruyu çözebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi mutlak değerli eşitsizliklerde mutlak değer ne demekti? Tek başına olduğu zaman sayının sıfır olan uzaklığı normalde ama neydi? İki sayı arasındaki uzaklıktı değil mi? Mesela mutlak değer x tek başına görürsek o sıfır olan uzaklıktı. Bak şimdi şöyle düşünelim. Mutlak değer x a'dan küçükse, yani sıfır olan uzaklığı 5'ten küçükse gibi. Tamam mı? Yani bir noktaya olan uzaklığı sıfır olan uzaklığı 5'ten küçükse o zaman benim sayım eksi a ile a arasındadır. Mesela şöyle düşünün. İstanbul merkez olsun. İstanbul'a 3 kilometreden, mesela burası 3 olsun. İstanbul 3 demeyelim de mesela 100 kilometre diyelim. 100 kilometreden yakın olan yerler neresidir? İşte bir taraftan şimdi ne olabilir? Sakarya olur. Bir taraftan da ne olur? Çorlu olur. Tekirdağ olur. O zaman bizim 100 kilometre, İstanbul'a 100 kilometreden yakın olan yerlerimiz neresidir? Sakarya ile Tekirdağ arasındadır diyebiliriz. Bakın ben de öyle yaptım aslında. Mutlak değer x a'dan küçükse eksi a ile a arasındadır diyeceğim. Yani mutlak değer x şöyle yapalım. Mutlak a yazmadı. Mutlak değer x 3'ten küçükse ben ne yapacağım? Eksi 3 ile 3 arasında x değerleri vardır. 0 olan uzaklığı 3'ten küçük olanlar 0 merkezde olduğunu düşünürseniz, değil mi? Şöyle şu aralıkta olan elemanlardır. Peki tam tersini düşünelim. İstanbul merkez olsun. Mutlak değer x dediğiniz zaman İstanbul'a olan uzaklık olsun. A'da mesela İstanbul'a 100 kilometreden uzak olan yerler derseniz bu sefer Sakarya'dan öbür tarafı, bu taraftan da Tekirdağ'dan öbür tarafı hesaplamanız gerekir. Yani şimdi şöyle düşünelim. Mutlak değer x 5'ten büyükse o zaman biz sayı doğrusunda ne diyeceğiz? 0'dan 5'ten uzak olan yerler. Bunların hepsi 0 olan uzaklığı 5'ten fazladır. Bir de eksi 5'ten küçük olan yerler. Bunların da 0 olan uzaklığı nedir arkadaşlar? Eksi 5'ten büyüktür. O zaman mutlak değer x a'dan büyükse ya x eksi a'dan küçük olacak ya da a'dan büyük olacak. İki tane ifade kullanacağız. Bir bunu kullanacağız, bir bunu kullanacağız veya dedik. Ya öyle de olabilir, böyle de olabilir, fark etmez. Tamam mı? Zaten kesişim olma şansı yok. V diye bir kelime kullanma şansım yok. Peki burada ne diyor? Mutlak değer x. Yani mutlak değer x sıfır olan uzaklığı 3 ile 5 arasında olan yerler. Yani İstanbul'a mesela 100 ile 150 kilometre arasında olası, konuşamadım. İstanbul'a uzaklığı 100 ile 150 kilometre arasında olan yerler diye düşünecek olursak, mesela sıfırı buraya aldığımızda mesela o zaman A ile B arasındaysa A ile B bir burada olur. Bir de bu tarafta olur. Eksi B ile eksi A olur. İki taraftaki yerleri kastediyordur aslında. Yani bu taraftan giderseniz işte Sakarya Kocaeli mesela. Sakarya'dan daha sonra mesela Düzce diyelim mesela. Sallıyorum ama kilometrelerini bilmiyorum. Bu taraftan da Tekirdağ Kırklareli mesela. Bu tarafta Tekirdağ, bu tarafta da Kırklareli. Ya bu aralıkta olacak ya bu aralıkta olacak diye düşünebiliriz. Bunlar bizim bilmemiz gerekenler. Şöyle şunları bir temize çekelim, kafamız karışmasın. Şimdi bakın örneklerle açıklayalım isterseniz.
24. sorumuzda diyor ki mutlak değer x eksi 3 10'dan küçük eşitse diyor. Yani 0 olan uzaklığı 10'dan az olanlar ya da eşit olanlar dediğinde o zaman benim ifadem yani x eksi 3 ifadem eksi 10 ile 10 arasında olmalıdır. Mantığıyla hareket edeceğim. Sonra gideceğim hepsine 3 ekleyeceğim. Eksi 7 ile kaç arasında olacak bizim sayılarımız? 13 arasında olacak diyebiliriz. Bu eşitliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Sınırlar dahil olduğu için ne diyorduk? Fark artı 1 mi diyorduk? Yani 20 artı 1'den cevabımız ne gelir arkadaşlar? 21 gelir diyebiliriz. Bu da 24. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 25. sorumuza. Şimdi bak mutlak değer x 0 olan uzaklık. 0 olan uzaklığı 2 ile 5 arasında olan yerler. O zaman ben ne diyeceğim? Diyeceğim ki bir 2 ile 5 arasındaki sayılar, bir de eksi 5 ile eksi 2 arasındaki sayılar kastediyor bizde. Tamam mı? O zaman şöyle diyeceğim. Mutlağı aslında mutlak gördüğünüzde siz ne yapıyorsunuz? Bir aynen çıkarıyorsunuz, bir de zıt işaret çıkarmıyor musunuz? Öyle de düşünebilirsin istersen. Yani 2 küçüktür x artı 3 küçük eşittir 5'tir de diyebilirsin. Hatta bunu mantıken sağda göstereyim. Bir de içerinin işaretini değiştirelim. 2 küçüktür eksi x eksi 3 küçüktür eşittir 5'tir diyebilirim. Şimdi hepsinden 3 çıkardım. Eksi 1 küçüktür x küçük eşit 2 yaptı. Bu şartı sağlayan x'ler bizim için 0, 1, 2'dir. Burada da hepsini 3 ekledim. 5 küçüktür eksi x küçük eşit 8. Eksi ile çarparsam yön değiştiriyordu. Eksi 8 küçük eşit x küçüktür eksi 5 olacak. Buradan da ne geldi? Eksi 8, eksi 7, eksi 6 geldi. Şuradaki 3 tane eleman, şuradaki de 3 tane eleman. Bu 6 tane tam sayı bizim şartımızı sağlayan, eşitliğini sağlayan değerler. Bunların toplamı eksi 21, bunların toplamı da 3 yapar. Toplarsanız eksi 18 geldi diyebiliriz arkadaşlar. Tamam. Bak şu soldakini mantıken yaptım ya, hani mutlak bir artı çıkar bir eksi çıkar dedim ya. Biraz şöyle dayanaklı olsun. Şöyle, ay seçemedim. Şöyle yapalım. Yani biz ne dedik? 2 ile 5 arasında olabilir. Bir de eksi 5 ile içerisi kaç arasında olabilir arkadaşlar? Eksi 2 arası olabilir diyebiliriz. Tek hareket. Onu şurada söylemiştim. Bakın şurada onu söylemiştim. Eğer ki mutlak A ile B arasındaysa o zaman x sayısı ya A ile B arasındadır ya da eksi B ile eksi A arasındadır. O zaman burada da direkt eksi 5 ile eksi 2 arasındadır diyebiliriz. Her taraftan 3 çıkarırsak eksi 8 küçüktür x küçüktür eksi 5 de diyebiliriz. Yine eksi 8, eksi 7, eksi 6. Biraz öncekini nasıl yaptık? Mantığıyla yapmıştık. Yani kuralına dayanarak yaptık. Şimdi de buradaki kuralla yaptık. Bilginiz olsun. Şimdi geldik 26'ya. Eşitsizliğin çözüm kümesi eksi 1 2 kapalı aralığıysa A ile B'nin çarpımı nedir diye sormuş. Şimdi mutlak değer neydi? Şimdi küçük eşit dedi ya. O zaman mantığına göre biz ne demeliyiz? Eksi B ile B arasıdır demeliyiz. Hepsine A ekledim. A eksi B küçük eşit 2x küçük eşit A artı B yaptı. Doğru mu? O zaman burası ne oldu? Aa, burada 2'ye böleceğiz hepsini, değil mi? Hepsini de 2'ye bölelim. Böylece x'in aralığını bulalım. O zaman bu arkadaş eksi 1'dir. Bu arkadaş da kaçtır? 2'dir. O zaman diyelim ki a eksi b bölü 2 eksi 1. O zaman a eksi b buradan eksi 2 geldi. Aynı şekilde a artı b bölü 2. Bak buradan çektim onu. A artı b bölü 2 2 ise a artı b kaç yapar? 4 yapar. Şimdi şunu çözelim. Alt alta toplayalım. 2a eşittir 2'den a'sı 1 geldi. B'si de kaç geldi? 3 geldi. Çarpımları ne yapar? A çarpı B'si 3 yapar diyebiliriz. Bilginiz olsun. Bu da 26. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Geldik 27'ye. 27'de bir eşitsizlik vermiş. Yine bir mutlağa dayalı bir eşitsizlik. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır demiş. Ben bunu size rasyonel sayılarda anlattım. Eşitsizlikte anlattım. Ve tekrardan benzeri nerede geldi? Mutlak değerde geldi. İlkokul öğretmeni sıralama yaparken bazen paydalara göre bazen paylara göre sıralama yapabiliyordu. Bak şimdi sağ taraftaki şu ifadeyi ben şöyle yazmak istiyorum. Şimdi bu aynen kalsın. Ben bunun pay kısmını, yani üst kısmını 3 yapmak istiyorum. O zaman genişletirsem 3 bölü 6 yaptı mı? Yaptı. Peki niye bunu yaptım? Çünkü pasta sabit. Ne kadar çok bölersem o kadar az yerim. Değil mi? O zaman sağ taraf daha büyük bir sayı, sol taraf daha küçük bir sayı olmalı. Yani mutlak değeri x eksi 2 küçük eşit 6 olmalı ki bu eşitlik sağlanabilsin. Eşitsizlik sağlanabilsin daha doğrusu. O zaman daha sonra devam edeceğim. Ne yapıyorduk? Eksi 6'yı sola alıyorduk. X eksi 2 küçük eşit 6 diyorduk. Her tarafa 2 ekliyorduk. Eksi 4 ile kaç arasında olacak? 8 arasında olacak. Burada kaç tane tam sayı var? Fark artı 1'den 13 tane var diyebiliriz. Hazır 13'ü yakalamışız. Soruyu doğru kabul etmek istiyorum aslında 13'ü gördüğüm için ama kabul edemiyorum. Çünkü senin yamulacağın yer neresi? Aha burası. X2 olmaz. Var mı burada 2? Var. O zaman 13 değil 12 tanedir diyeceğiz. Bizim bu eşitliği sağlayan tam sayı adedi. Ve böylece 27'yi de yapmış olduk. Orada bir ters köşemiz vardı. Onun da bilginiz olsun. Şimdi geldik 28'e. Eşitsizliği sağlamayan. Sağlayan, sağlamayan. O zaman mesela x büyüktür 2 dedim mesela. Tamam mı? Bunu sağlamayanlar bunun opposite'i. Yani x küçük eşit 2 olanlar. O zaman ben de şöyle demeliyim. Yani 3x eksi 1 bölü eksi 4'ün mutlağı sağlamayan dediğinde küçük eşit 2 yapmalıyım. Şu an ben sağlamayan aralığı buldum. X için. Şimdi bunu düzenleyeceğim. X'leri bulacağım.
Şimdi ne yapabiliriz? Hocam sen mutlağı böyle parçalayabiliyordun. Evet. Ben bunu 3x eksi 1'in mutlağı diye yapabilirim. Bu da 4 olur. O zaman ne yapalım? Eksi 2 ile 2 arasıdır diyebiliriz. Doğru mu? Şimdi ne yapalım? Hepsini 4 ile çarpalım. Eksi 8 küçük eşit. Mutlak değer 3x eksi 1 küçük eşit kaç yaptı? Bu mutlak aslında kalktı şimdi şuradan. Eksi 2 ile 2'yi çektik ya. Şu mutlak kalktı. Şunlar kalktı. Özür dilerim. O zaman burası da kaç yaptı? 8. Hepsine 1 ekliyoruz. Eksi 7 küçük eşit 3x küçük eşit 9 yaptı. Sonra buradan da kaça bölelim? Hepsini 3'e bölelim. Yani eksi 7 bölü 3 küçük eşit x küçük eşit 9 bölü 3'ten 3 yaptı. Ve bu şart sağlayan kaç tane x tam sayısı varmış? Şimdi eksi 7 bölü 3 dediğin şey eksi 2'den daha küçüktür. O zaman eksi 2 olur, eksi 1 olur, 0 olur, 1 olur, 2 olur, 3 olur. Toplam kaç tane? Soner Hoca'nın uğurlu sayısı kadar tane. Yani 6 tane bu şartı sağlayan x varmış diyebiliriz. Anlaştık. Hadi bakalım geldik. Yeni nesilden 4 tane sorumuz var. Hatta sonuncu soruyu da çok yeni nesilde sayamayız ama o da yeni nesil diye sayalım. <laughs> Olur mu? 4 tane soruyla dersimizi mutlak değeri tamamlıyoruz. Bilginiz olsun. Bak çok güzel bir taktik anlatacağım. Bu 29. soru tipi benzeri üniversite sınavında geliyor. Tamam mı? Geçmiş yıllarda buna benzer sorular geldi. Soru bankalarında böyle soru görebilirsiniz. Bunların güzel bir yöntemi var. Rahat rahat çözebiliyorsunuz. Bunu gören arkadaşlar ulan ben bunları nasıl yapacağım falan diyor olabilir ama küçük bir taktikle rahat rahat çözüm yapacağız. Şimdi İstanbul'da hava sıcaklığı ölçümü yapan Ahmet. Bayram tatilinde hava durumu tahminini en düşük 26, en yüksek de 32 derece olarak belirliyor. Bu hava tahmini yapan bir arkadaş ama hani şey yani meteorolog yani. Buna göre bayram tatili boyunca İstanbul'da hava sıcaklığını ifade eden mutlak değerli eşitsizlik ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani bunlardan teker teker sen neyi bulacaksın? Şıklarını hesaplayacaksın. X'in senin nerede olacak? En düşük 26 ise 26'yı dahil ediyor. Doğru mu? En yüksekte kaç? 32 burayı dahil ediyor. Sen şimdi bunu ifade eden mutlağı bulacaksın burada. Bir kere bilmiyorsan teker teker yaparsın. Net söyleyeyim sana. Benim taktiğim şöyle aslında. Şuradaki 26 ile 32'yi görüyorsun değil mi? Şimdi 26 ile 32'yi gördün. Şöyle bir şey yapıyorum. Yani x eksi a mutlak içinde küçük eşit b diyerekten. Tamam mı? Şuradaki sayı benim 32 ile 26'nın toplamının yarısı olsun. 32 ile 26'nın toplamının yarısını a yazıyorum. Sonra aynı şekilde 32 ile 26'nın farkının yarısına da b diyorum. Bak ne yaptı burası? 58. Böl 2'ye 29. Demek ki x eksi 29 oldu burası. Küçüktür. Şimdi burası da ne gelecek? 32 eksi 26. 6 bölü 2'den de kaç gelecek? 3 gelecek. Yalnız burada eşitliği unutmuşum. Özür dilerim. Burada eşitliğimiz de olacak. O zaman bizim doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Denizli gelir diyebiliriz. Anlaştık mı? Bak dene istersen. Mesela bu ne olacak? Eksi 4 ile kaç arasında? 4 arasında. X eksi 28. Sen şimdi her tarafa 28 ekle. O zaman burası 24 ile kaç arasında oldu? 32 oldu. Hop bu gitti.
Yani benim hesabıma göre bu şekildeki bir işlem bizi rahatlıkla çözdürecek. Zaten aslında şöyle yapıyorum güzel kardeşim. Yani eksi b küçük eşit x eksi a küçük eşit b diyorum. Hepsine a ekliyorum. Aslında şöyle bir şey oluyor. Değil mi? Şöyle oldu. Şu alt sınır, şu üst sınır. Bu ikisini toplayıp 2'ye bölersen a'yı bulursun. Farklı alıp 2'ye bölersen b'yi bulursun taktiğiyle şu şekilde ne yapıyorum? Soruyu hallediyorum arkadaşlar. Bak hemen bir benzerini sağ tarafta 31. soruda yapalım. Şöyle biraz 29'dan 31'e geçelim. Sonra alttaki iki soruya bakalım. Boyu 180 metre olan Ali şekil 1'de duvarın önünde durduğu duvarın diğer tarafını göremiyor şu an. Ama diyor ki şekil 2'de her birinin uzunluğu 20 santim olan kutuları altına aldığında o zaman burası 40 santim olur. O zaman duvarın karşı tarafını görebiliyor. Buna göre duvarın uzunluğu veren ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi boyu da 180 santim. O zaman bizim duvarımız x olsa x o zaman bir kere 180'den büyüktür. Ama şimdi burada burası daha yüksek olduğu için x daha küçüktür. Şimdi Ahmet'in boyu 180'di galiba, pardon Ali'nin boyu. Burası da 40. Burası da kaç yaptı? 220 yaptı. O zaman 180 ile 220 arasında bir duvar boyu var. Bak ben ne demiştim? Toplayıp 2'ye bölünce şu ikisini toplayıp 2'ye böldüğünde ne yaptı? 400 bölü 2'den 200 yaptı mı? O zaman biz diyeceğiz ki x eksi 200 farklını alıp 2'ye böl. 20, 40 yapar değil mi? Farkları kaç yaptı bunların? 180 ile 240'ı, 220'nin 40 böl 2'ye 20. Benim doğru cevabım bu olması lazım. Bak doğru cevabım hangisi? X eksi 200, burası da 20. Gerçekten eksi 20 küçüktür x eksi 200 küçüktür 20. Her tarafa 200 eklersek burası 180 yapacak. Burası da kaç yapacak? 220 yapacak. Tam benim söylediğim oldu. Anlaştık mı? Zaten dayanağımı da burada ben aslında ispatlı yapmıştım. Öyle kafadan atmıyorum. Hani o sınırların toplamlarının yarısını içeri yazıyorum. Farkların yarısını dışarı yazıyorum. Geldik son sorumuza. 32. sorumuzda mutlak değeri tamamlıyoruz. Gerçekten ben de yoruldum ama umarım değmiştir. Anlamadığınız bir yer olursa mutlaka tekrardan tekrar edin. Alttaki yorumları da ne yapabilirsiniz? Bana geri dönüşler yapabilirsiniz. Şimdi B bir gerçel sayı. Denklemin çözüm kümesi 3 elemanlı olduğuna göre. Şimdi 3 elemanlıysa bir kere bence burası negatif olmaz. Orası 0 olursa ya da pozitif olacak. Bakalım be. Şimdi mutlak değer x eksi 2 eksi 3 ya b eksi 2'dir içerisi. Ya da mutlak değer x eksi 2 eksi 3 nedir arkadaşlar? 2 eksi b'dir. İki ihtimal var. İçerisi ya b eksi 2'dir ya da 2 eksi b'dir.
O zaman 3'leri öbür tarafa atalım. O zaman ne oldu? Mutlak değer x eksi 2 eşittir b artı 1'dir. Ya da mutlak değer x eksi 2 dediğiniz şey ne yapacak? 3'ü öbür tarafa attık. 5 eksi b'dir. Şimdi bana diyor ki çözüm kümesi 3 elemanlıysa. Şimdi çözüm kümesi 3 elemanlı nasıl olur? Demek ki bunlardan bir tanesi 2 elemanlı olur. Bir tanesi bir elemanlı. Peki mutlağın çözüm kümesi nasıl bir elemanlı olur? Mesela şöyle düşünelim. Burası 5 iken buradan 2 tane kök gelir. Ama buradan tek kök ne zaman gelir? Burası 0 iken gelir. Burayı sağlayan tek bir değer vardır. O da 3'tür. He. O zaman bu anlattığımın üzerine benden istediği şey ne biliyor musun? Hani 3 elemanlı olması ne demek biliyor musun? Ya burası 0 olacak ya burası 0 olacak. İki ihtimal var. Şimdi deneyelim bakalım. B o zaman eksi 1 olsun. Tamam. B eksi 1 olursa o zaman mutlak değer x eksi 2 eşittir 0 olacak. Mutlak değer x eksi 2 eşittir. Bu taraftan da b eksi 1 verdim. Ne olacak? 6 olacak. O zaman bu şartı sağlayan sadece 2 varmış. Burada da 8 ile eksi 4 vardır diyebiliriz. Peki aynı mantıkla b 5 olsaydı, tamam mı? O zaman benim ne olacaktı? Mutlak değer x eksi 2 ifadem b'ye 5 verince 6 olacaktı. Bir de sağ tarafta mutlak değer x eksi 2 b'ye 5 verince burası ne yapacaktı? 0 yapacak. O zaman bu şartı sağlayan elemanlar ya 8 ya eksi 4 ya da 2 gelecekti. Anlaştık. Bakın gördüğünüz gibi 2, 2, 8, 8, eksi 4, eksi 4. O zaman gelen elemanlar belli. Yani bu denklemin sağlayan köklerimiz bizim 2, eksi 4 ve 8'dir. Peki bizden ne istiyor? Çözüm kümesindeki elemanların toplamı ile. Evet, çözüm kümesi burası zaten. Bu x'ler doğru mu? İle B'nin alabileceği değerler toplamının farkı. Peki B'nin alabileceği değerler toplamı ne? O zaman B1 artı B2 de bizim için ne gelecek arkadaşlar? 4 gelecek. O zaman bu arkadaşla bu arkadaşın toplamları, ki buranın toplamları kaç yaptı? 8, 10, 6 yaptı. O zaman 4 ile 6'nın farkını istiyor. Fark hiçbir zaman negatif olmaz. Toplamları farkını diyorsa fark negatif olmaz. O zaman bizim doğru cevabımız ne gelecek? 2 gelecek diyebiliriz. Ve böylece güzel kardeşlerim ne yapmış olduk? Mutlak değeri tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Kanalımıza yorum yapmayı, paylaşmayı, beğenmeyi de unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.